Bir kurşun tüm dünyayı değiştirdi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört, Saraybosna. Franz Ferdinand, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliahtı, eşiyle birlikte bir suikasta kurban gitti. Peki bu suikast nasıl milyonların ölümüne neden olan Birinci Dünya Savaşı'nı başlattı? O gün Sırp milliyetçisi Gavrilo Princip, Ferdinand'ı öldürdü. Ama bu sadece bir suikast değildi. Bu olay zaten gergin olan Avrupa'daki güç dengesini paramparça etti. İmparatorluklar arasında uzun süredir beklenen savaş için bahane hazırdı. Avusturya Macaristan, Sırbistan'a savaş açtı. Ancak bu sadece iki ülkenin savaşı değildi. İttifaklar devreye girdi. Almanya, Rusya, İngiltere ve Fransa gibi büyük güçler savaşa dahil oldu. Dünya ilk kez böyle bir kaosun içine sürüklendi. Bu savaş sadece bir kurşunla başlamadı. Uluslararası çıkar çatışmaları, emperyalist hırslar ve milliyetçilik gibi derin nedenler savaşı kaçınılmaz hale getirdi. Sonuç, on beş milyon ölü, Avrupa'nın sınırlarının yeniden çizilmesi ve bugünkü dünya düzeninin temelleri. Peki, bu savaş önlenebilir miydi? Tarihin bu büyük olayından alınacak dersler neler? Videomuzu izleyin, tarihin bilinmeyen detaylarını öğrenin. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Daha fazla tarih içeriği için takipte kalın.